Son beş altı yılda İsrail e, çok ciddi bir Arap diplomasisi yaptı. Yani işte Birleşik Arap, yani emirliklerle, Körfez ülkeleriyle, Suudlarla e, kol kola girip halay çekmedikleri kaldı. Ve hatta belki onu da yaptılar, bilmiyorum. E, yani bu ne olacak? Bu tabii çok ciddi bir dengesizlik Filistin halkı için. Yani en azından eskiden İsrail'in bir korkusu vardı. Şu an İsrail'in radikal olarak korktuğunu e, ima ettiği, ilan da demeyeyim, ima ettiği tek bir yer var: İran. Yani düşünün, yani ciddi bir, çok teokrasi denmez ama diyelim ki yani teokrasinin olduğu, diktatörün olduğu bir ülkede, bir dini rejimin, bir e, te teokrasinin olduğu bir ülkede ye bel bağlamış durumda Filistin davası. Radikal açıdan. Çözüm açısından demiyorum. Radikal açıdan. Yani burada e, umuyoruz ve işte görüyoruz şu an, tabii hepimiz takipteyiz. Türkiye'nin ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın önderliğinde bir aklı selim var. Bir şeyler yapmaya evet. çalışıyor ama yani yine her çoğu zaman olduğu gibi biz maalesef burada çok yalnız yürüyoruz. Ve çok yalnız yürümek zorunda kalıyoruz. Yani kendi ırktaşları Araplar bile yani bizim yanımızda bu konuda çok fazla değil. Değil. İran zaten onu konuşmaya bile gerek yok. Avrupa zaten şey
İran zaten A B D'nin gizli ortağı.
gizli ortağı. Yani yine burada bir hakkı, hukuku, e, insanlık dramını önleme ihtimali gerçek manada bir tek yine Türkiye'de evet. ve Sayın Cumhurbaşkanı'nda.
Evet.
Valla umuyoruz, dediğim gibi yani çok daha yapmışlığımız var.
Daha önce yapmışlığımız da vardır yani. Tarih.
Yani böyle ciddi insani dramlar yaşamadan çocuklar, gençler yani bu acıları, ki bu çocukların hepsi acıya doğmuş çocuklar.
Evet.
Bir daha yaşamadan inşallah bu dönemi atlatırız.